Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben Kerem.
Bugün Kerem'le birlikte Fortnite oynanış videosu çektik. Güzel de bir win aldık. Birazdan onu izleyeceksiniz. Şimdiden iyi seyirler. Kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bay bay.
Ben şimdi ne yaptım? Mavi Heavy Sniper'a indim.
<laughs> Daha ne önebilirsin ki kanka?
Yanında da başka hiçbir şey yok. O yüzden win alacağız.
Şimdi adam mavi pump'la gelip
Kim o kafayı çık gösteren? Kafayı gösteren bir daha gösterseydi. Bak şimdi kanka. Selam kanka.
aldı.
Adam yok kanka.
Buradayım ben, görmüyor musun? Önüme adam yok, etrafı görmüyor musun?
<laughs> Adam yok kanka.
Kanka. Adam yok yok.
Yok oğlum öyle bir şey. Aha pump.
Adamlar birbirlerine şu attığım silahla öldürüyorlar karşıda.
Psikopat herifler. Bekleyin lan. Alın bomba. Piknik tüpünde aldım, geliyorum anası. Hayırdır lan? Aa, Ragnarok var lan. Adam beşinci sezondan beri oynuyor da beni yakmaydın iyiydi. Ragnarok Bey kaçıyorsunuz. Ragnarok. Şşt. Oğlum önümü ne kapıyorsun? Adam tepede kanka. Adam öldü kanka. Arkadaşı geliyor kanka.
Kızlar beni ölüyordun ama.
Orada mı lan arkadaşı?
Aldım. on canım var. Yanmak istemiyorum.
Da.
<laughs> Oğlum on canım var.
<laughs> Evet.
Ah.
Teammate'imin on can olduğunu duyunca benim haller.
Kanka.
Heh. Aa kanka. Lan dur. Ha. Bak burada bundan var. Bak şurada da bunlardan var kanka. Burada da sandık var. Cumalayayım onu. ellilik de var kanka. Hadi yine işsin he.
Ne var?
ellilik.
Hani.
İşaretledim ya kanka. Ne hani? Çiçeği atabilir miyim artık? Hı. Gerçeklik fidan ektiği görev tamamlandı.
Ya adam gibi bir şey versene ya. Heh. Pek de adam gibi bir şey değil ama. Lan! Hiç hoş değil. Hiç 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 hoş değil.
Utanmalısın yaptığından falan diye derslersin.
Hmm. Ya Allah. Aha adam canlandı, mevzu hoş.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ya köpek balığı derdin ne?
<laughs>
Ay derdini söyle anasını tartışalım. Da. Bunlar burada mı canlandırdı? Ne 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 aynen burada canlandırmış gibiler mi? Oğlum nerede canlandı herif kanka?
Önümüzde
Yo. Burada ya. Burada adam adam canlanmamış.
dolmuştur belki.
Dolmuş olması imkansız. Çünkü sesi gelmedi dolduğunu. Başka sandık yok herhalde. Bu. Kanka.
Hı.
Dans. <laughs> Yine kimse yok kanka.
Eh. Eh.
Sen istiyorsun oynamaya.
Eh. <laughs>
Şimdi ben buna vurayım ama kelebek etkisiyle bunların hepsi yıkılsın.
Buna kelebek etkisi mi dönüyormuş?
Evet. Gördün mü nasıl yıkıldı hepsi? Ne yapıyorsun lan?
Ne?
Oğlum her yer kütük oldu ha.
Oğlum çok eğlenceli lan.
<laughs> Ya Allah. Bin kanka araba.
Dur dur çok eğlenceli.
Oğlum ağzımıza edecek şimdi benzinlik. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Oha. Kanka sis pürüdü bir anda yerlere.
Çürüdü mü?
Pürüdü.
<laughs>
Bak burada net adam vardır.
Yoksa?
Yoksa senin loot'u ben alıyorum.
Özel chest mi? Özel chest'ten çıkana bak.
Allah Allah.
Mükemmel.
Bak sen şu Allah'ın işine. Oğlum bunlar fondipmiş lan.
Hocam ben buradan şöyle vurdum mu? Neyler lan? Dip. Dibi dip.
Oy.
Hı. Bak gene dogfish gene benim başıma bela. Zort. Ha burada da adam yok. Nerede bu millet? Aa, kanka burada bundan var. Delilik de var. Burada niye bu kadar sandık var? Ben Jumpet'ten uzayan zi. Çahtam yok kanka ya. Bu nasıl iş?
Değil mi ya? Ha, harbiden adam yok.
Aha çatışma sesi geliyor kanka. Dur ya bu kırılmaz. Nerede o çatışma sesi? İlk evlerden mi geliyor ses? Ben gidiyorum kanka ilk evlere. Ne oluyor hocam? Aha. Mor karga. Artı çatışma. yüz yedi. Birini aldım.
Geliyorum geliyorum.
Biri öldü. Adam metal duvar ördü kanka. Kanka arkadaşını kaldıracak. Kanka arkadaşını kaldırıyor. Kırdım duvarı kır kanka. Kanka kırdım duvarı kır kanka. Kanka kırdım duvarı kır. Aa! Vah.
Ee,
Mekana bir girişimiz oldu.
değil mi?
Ne güzel öldürdük lan adamlar. Güzel. İyi kanka. O zaman eğleniyor musun kanka?
Tabii.
<laughs> Hey.
Niye A R yok şunlarda?
Kanka are.
Ya öyle A R değil ya. Mavi alıp.
Oho. Paşam başka. Kanka üç tane sandık bulursan sandık açsana ilk evlerde görev var.
Kanka son disi Fortnite'te çekmemiz yok mu?
Ne?
Son disi.
He anasını. Gel buraya.
Fortnite'te çekerim ben.
E, aç bakalım şunu.
Arkaya dizeceksin beş tane araba.
Tabii efendim.
<laughs>
Şimdi sana iki sandık daha bulacağız gel.
Kanka yirmi like'a yapıyoruz mu?
İyi.
<laughs>
Prodüksiyon prodüksiyon bize ters iş.
Ee,
Oğlum iki tane daha sandık yok mu lan?
Lan ben buraya nasıl sıkıştım?
Nereye sıkıştın lan? Oğlum ters mi duruyorsun sen?
<laughs>
Evet düz duruyormuş.
Kanka.
Kanka, yapıyorsun sen öyle şeyler de burada sandık var.
Ya yapıyoruz biz bu sporu.
Gel bakalım buraya.
Adam var.
Ha, sandık var sandık. Nereden geldi oğlum bunun sesi? Sesi geldi, sandık yok.
Biz tek evlere mi indiydik?
Hayır.
Nasıl hayır?
Bayağı hayır. Ha, sandık burada.
Aa. Oğlum bir önceki el miydi o?
Aha.
Kanka o kadar çok el girdi.
Ya oğlum. Gel sandık burada gel.
Öldüydük değil mi daha demin? Dur geliyorum.
Burada da değil. Kafa yiyeceğim. Heh burada. Ben şimdi son bir tane daha lazım. Heh o da bu evde gel. Lan. Hı, aç kanka bunu.
Oha! Şimşeğin çakmasını duydun mu?
Ee. Ciao McQueen.
Oğlum aynı şehirdeyiz kanka, nasıl duymadın?
Heh. Kanka Allah Allah. Sen duydun diye ben duymak zorundayım.
Allah'ım. İşte kulaklık kalite farkı işte kanka.
Allah Allah.
Takarsan beş milyon liralık kulaklık.
Dışarıdan bağlantı kesilir kanka.
Tabii.
Buranın katında sandık duruyor mu? Durmuyor. Sandık çıkmamış direkt. Ne yapıyorsun kanka? Kaç yaşında adamsın?
İyi. Ben kapıyı çektim, kapatamadım.
Ne yapıyorsun?
Kanka elliye gireceğiz inşallah seneye.
İnşallah.
<laughs> Sen de altmıştı değil mi?
Aha. Da. Gene adam yok bak, olmuyor böyle. Drop'a gidersek buluruz diyeceğim de zaten biri sıkıyor lan bana. Hocam. Hayırdır la? Topuna sıkarım ha. Güzel. Ee, bunun arkadaşı nerede?
Bilmem.
Peki tabanca mı geziyor kanka bu? Ha, arkadaşı ben buradayım dedi.
Sıkıyor işte.
Hocam French'i sen misin? Bugün de kör olduk. Hı.
Alıyordum lan aslında.
<laughs>
<laughs>
Bugün de balığımızı yedik.
Oğlum niye ok çıkmıyor kanka? Bütün herkes bu silah kullanıyor.
Hocam ee, senin ne bu ok sevdası kanka? Bu arada o silah daha çok vurduğu için onu kullanıyorum.
Ama bende var. Ama çok sekiyor.
Kanka o zaman.
Onları PlayStation'cılar kullanıyor.
Allah Allah.
Adamlarda auto aim var.
Abi efendim.
Bende var mı da kullanayım?
Kanka sen direkt hilesin zaten.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
<laughs>
Bende volek var, eğimek var, ölmeme hack var, duvar arkası her şey falan her şey yapıyorsun sen ya.
O yüzden bir kille geziyorum. Abi.
Heykellere döndük dolaştık geldik. Burada adam yok ama bak. Bak olmuyor. Ayıp oluyor. Aa, adam yok dedim, adam koşuyor önümde. Gel. Selamun aleyküm.
Geliyorum geliyorum.
Adam öldü. Arkadaşım geliyor, ne oluyor?
Ben sıkıyorum ben.
Bir tane bir şey duyar gibi oldum da uzaktan geliyor.
Bir metal fullenme. Oğlum. Heh.
<laughs>
Komik mi kanka?
Komik kanka.
Komik mi kanka?
Komik kanka. Ben hala kalkan almaya devam ediyorum kanka.
<laughs> Aa, gel met bas şunu.
İyi. Ben fulleneceğim şimdi.
Tut kanka.
İyi. Bak benim canıma. doksan dört. Basar mıyım ben altı can için?
Oğlum daha demin daha hızlı. Alan adam.
Çalıyordum ama hadi neyse.
Çalmadın mı?
Hayır. yüz on vurdum o kadar. <laughs>
Ha.
Aha rift. Aha bir kişi hem de. Oo, adamı havada aldım lan. Direkt öldü, yirmi üç vurdum.
Helal lan.
Adamın canı yok mu canı? Ulan şansa geldi be. Adamdan kaçmak için rift atıyorsun. Sonra karşına karşına ben çıkıyorum.
Adam ne küfürler ediyor değil mi şu an sana? Adam öyle bir saydırıyor ki şu an.
Yani bu, bu, bugün de yaptık yapacağımız. Aha acılı dondurma.
Adamın loot'u güzel mi? Oğlum adamın loot'u sarı kanka.
<gasps> Acılı dondurma yiyip bir gelişim var benim.
Bir tanesi sarıymış lan.
Allah! Zaten o benim en işime yarayan silah kanka. <laughs> Oğlum Erbok fullendi. Lan iki kişi kalmış oğlum, yürü yürü.
Bende de.
İki kişi kalmış. Onlar da karşıda zıplıyor lan.
Oha. Ama öyle gitme, öleceğiz.
Bana öyle bakma. Gel la gel, bir şey olmaz. Ben varım kanka, rahatta kal ya.
Ben tek yiyormuşum değil mi şimdi?
Ya ben tek yiyecek adam mıyım ya?
Adamlar niye birbirleriyle fight atıyor? Aldım.
Adam bana sıkıyor anasını. Zaten ayrı takımlarmış onlar Allah'ım. Ee, bir kişi de var kanka.
Adam nerede?
Görüş alanımda yok.
Aha.
Aşağıda biri mi geçti, bana mı öyle geldi? Evet, biri geçmiş. Aa, önüme tır spamlandı what? Ulan gene çaldım bak kanka.
<laughs> Kanka.
Biz bize yeteriz.
Uy, bin aldık.
Üçüncü bölüm üçüncü sezon on çiftli maç kazandın diyor lan. Güzel.